Selamlar gençler. Bir tek dileğim var der gibi geldim ama e, selamlar gençler, bu kısmı videonun başına ekliyorum. E, arkada en iyi arkadaşımı görüyorsunuz. Onunla da işte bayağıdır arkadaşız. Sağ olsun zor günlerimde hep yanımda oldu. Her neyse. Bu videoyu eklememin amacı şu. Bugün on beş Ağustos, onu fark ettim. Bugün on beş Ağustos, yani ben video yüklemeye başlayalı tam bir yıl oldu. Ee, bu çok güzel bir şey. Hani bu yüz bin abone olmak gibi bir şey. Bu bir milestone yani. Türkçe ne diyoruz ona? Mile. Her neyse bilemedim şu an, aklıma gelmedi. Ama hani böyle bir şey başarırsınız ya, ne bileyim. Anladınız ya, hani böyle yüz bin, beş yüz bin bunlara milestone falan deniyor gibi. Bir yıl da aslında bir milestone bir nevi ve o yüzden hani çok mutluyum, bunu görmüş olmak çok güzel bir şey. Hani bir yılda ben daha bu kadar abone beklemiyordum. Acaba bir yılda yüz bin abone olur muyum gibisinden düşünüyordum. Ama çok fazla hani iyi yerlere geldik. Hep sizin sayenizde, bunu söylemek istemiştim. Sadece teşekkür etmek istemiştim. E, bir yıla özel bir şey belki yaparım. Şu an aklımda yani çok bir fikir yok. Komik montaj tarzı bir şey olabilir. Çünkü bayağı bir video birikti hani içinde komik şeyler olan. Ona göre bakacağım. E, şey yapacağım. Eğer güzel bir şey çıkartabilirsem güzel bir video yapmaya çalışacağım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize bakın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bay bay. Merhaba millet. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi aşırı fail videolar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bayağıdır video çekmiyordum. Ee, iki gün falan oldu işte. Ondan önceki videolarda biraz depolamış gibi bir şeydi. Yani hmm, nasıl desem, hani böyle çok video çekemiyorum bu aralar. Sebebini bilmiyorum. Ee, aslında sebebini biliyorum. Aklıma fikir gelmiyor. Hani bir, ta-, bir iki tane çok güzel fikir geldi aklıma. Hani YouTube'la alakalı çok komik olacak şeyler ama insanlar primci diyeceği için işte çok hani karışmadım onlara. Hani e, yanlış anlaşılmak istemiyorum. Bu biraz da şey gibi böyle hani diğer YouTube kanalını eleştirme gibi bir videoydu. Ama neyse bakın şimdi aşırı fail videolar serimize kaldığımız yerden devam edelim. Size, sizin güzel fikirleriniz varsa, güzel fikirleriniz, e, batu nokta akkan gmail adresine mail atabilirsiniz bu arada, biliyorsunuz. Şimdi bakalım, bayağıdır izlemedim. E, iki bin on dörtün en iyilerini açmaya çalıştım. Bunu bulmaya çalıştım. Niye iki bin on dört? Çünkü iki bin altıyı falan hep izledik. Umarım iyidir. Bakalım iyi mi? Ananı satayım. Ah. Ah. Ama çok acımamış gibi duruyor. Anlamadım. Kaydı mı? Ne oldu? Var, düşündüğüm şey olduğu için fazla tepki verdim ama normalde çok bir şey olmamış adama yani. <laughs> Çocuk, çocuk resmen yamuldu ha. Allah'ım ya. Of rugby. <laughs> Adam da gülüyor, yumruk atan, yumruk atan adam da gülüyor. <laughs> Bir dakika onu tekrar edeceğim bir saniye. Her, herkes gülüyor abi. Her, herkes gülüyor.
Allah'ım ya, kendi takım arkadaşları bile gülüyor. Anne satayım. Ah. Tam tam boynunu çarpmadı ya. Boyun çarpsa ben gidiyorum zaten. Abi çok kötü çarptı ya. Sırtın üstünü çarpmak o kadar kötü ki. Oha. Modifiye Şahin. Yanıyor. Arabaya geri döndü sonra bir şey mi alacaktı? Patlamadı inşallah araba. Patlamıyormuş zaten de arabalar böyle. <laughs> Allah'tan var ya ters gelmedi. Bu nasıl bir saykoluk ya. Bir ara bu yoyoyu da yapacaktım biliyor musunuz? <laughs> Oha. Oha. Geri geri nasıl geliyor lan öyle, çok iyi. Geri geri zaten şey olmuyor. Değil mi? Pedallar alakası yok. Lama yani şey yapar. Hello there girl. Güzel güzel şınav yeri yani. Başka hiçbir yer kalmadı çünkü spor salonları falan kapatıldı hep. Of. Çarptı mı kafayı oraya? Sırtını hafif demire çarpmış. Var ya, kafasının araya girdiğini düşünsenize, kafasının üstüne böyle düştüğünü. Çok şanslı yani harbiden. <laughs> Ha bir dakika, polis hata yapmış yani. Bir dakika, çok saçma. Adam polis yanlışlıkla çocuğa çarpıyor. Çocuk e, yere düşüyor. Kamerayı çeken çocuk da diyor ki "A- işte bunu kameraya aldım ha" falan diye bağırıyor. Oğlum ben polis olsam o çocuğu öldürürdüm lan. Döverdim yani. Sanki polis bilerek bir şey yaptı da aa kamerayı aldım falan filan. Korkma haklarım benimle güvencede falan demeye çalışıyor. Ne alaka abi? Çok saçma bir olay şu an. O! Reflekse bak. Helal be. Vallahi helal olsun. İstedikleri şey oldu yani. Ama beyzbol sopası ne kadar güçlüyse genel olarak güçlü bir şey, topu acayip hızlı şey yaptı yani. <laughs> Allah'ım ya. Çok çok bir şey olmadı böyle kötü ama çok komik şey yaptı. Alev mi alacak? Alev alacak deme lütfen. Bu çarpacak gibi duruyor.
Geri zekalı ya. Sen nasıl bir salaksın? Kameramanı çeksene. Allah için kameramanı çek. Abi salak. Abi yemin ederim aptallık ya. Senin lambon var yani, nasıl böyle sürmeyi bilmiyorsun? Na- nasıl kırdı? Yere attı kolu, ekran kırıldı. Yerden mi sekti? Ne oldu anlamadım. Of çok hızlı çarptı var ya. Harbi çok fena geldi çarptı ya. Bacağı mı kırıldı? Bacağını tutuyor mu? Geri zekalı laptopu kırdı. Oğlum salak mısın? Laptopu niye koyuyorsun? Na- Abi nasıl bir zeka? Geri zekalı. Niye laptop varken öyle bir şey yaparsın? Seni vurmaya çalışmayacağım falan dedi. Sadece yani atmaya çalışacağım topu dedi de. Harbi çalışmadın. Oha. Düşünsenize evinizin bahçesindesiniz, böyle oturmuşsunuz. Izgara ayı geliyor böyle. Şuna bak. Ne yapıyor lan o? Aa köpekler geldi. Şş, sen hayırdır lan? Şş, sen bizim mekan ne yapıyorsun oğlum? Köpeklere bak. <laughs> Oha çok iyi. Yemin ederim helal olsun lan. Vallahi helal olsun he. Cesaret her şey işte yani. What the fuck? Ne sürüyor bunlar ya? Kaykay mı ne bu abi? Adamın yoldan çekilmeye vakti bile olmadı yani. Öyle ilginç bir olay. <clears throat> Ama çok güzel sürüyor ya. G G. Drone mu bu? Uçak. Aa bende de vardı bundan. Ama kendime çarpmadım ben yani. Suya düşürdüm, kaybettim sonra. Allah Allah Allah. Aa, çok güzel geldi oraya. Belli zaten adamda bir sorun olmadı. Tekerlek çıktı. <laughs> O neydi lan öyle? <laughs> Bozma balgam geldi. Üstünde yürüdü resmen. Oğlum nasıl bir ibnelik bu ya? Niye böyle bir şey yaparsın? Telefon falan var mıydı? Ben onu düşünüyorum sadece şu an. Sörf yapmak için açılıyorlar şu an herhalde. Dalgaları karşı gelecekler. Oha, kadın yok oldu resmen. <clears throat> İngiltere burası. Kesin yani yüzde yüz. İyi misin?
<laughs> Daha hızlı gidemez miydin diyor da kadın. Harbi kadının hatası yani. Önüne bakmıyor hiç. Bunu algılayamadım o düşünmekten. Hop hop. Klasik bir takla atma ve yere düşme şeyi. Bu ağaç kesme olayları çok komik ya. Tutunduğu ağacı kesmek falan yani. Yani bunun mantığı ne abi? <clears throat> Amerikalılar niye böyle? Amerikalı büyük ihtimalle ne? Hani tipinden falan ağaç yapısından. Niye yani, neden? <laughs> Jackson go Jackson, hadi Jackson, hadi Jackson diye de çocuğu herkes evine falan diyor. Oo. Ah çok kötü çarptı. Aa çok kötü. Ben hala çocuktayım. Dişlerini falan ve diye çarptı duvara galiba. Öyle gördüm de. Abi çok kötü ya. Kaydırıp durmayı öğrenecekler. Herhalde. Fena şey oldu. Evet, öpüşüyorlar. Allah'ım ya. Ne? Klasik düşme. Bakalım güzel bir şey var mı? O ne lan? Şaka mı? <clears throat> Balıklara yem vermeye çalışıyor. Aşağıdan pelikan mı bu? Pelikan galiba. Çıkıyor. Abi bunlar uzatılan her yemeğe geliyor ya. Adam ağzına simit tutmuş böyle duruyor. Adam kuş simidi alıp gidiyor ya. Böyle bir şey yok resmen. <laughs> Bu da ilginç. Paraşütle inme. Oo, bu ne lan? Böyle saçma bir şey yapılır mı? Üstteki de kaldı. Pantolonu da inmiş. Abi rezilliğe bak. Rezilliğe bak. Millet gülüyor ama orada çok fena sakatlık olmuştur yani. Kaç kişi vardı? Üste düştü. Ağaçlar ne güzel dikilmiş. Minecraft oynar gibi sanki. Nice. Nicely done. Dur bakalım bu neymiş? Adam direkt o dedi. İzleyemedim. Çocuk niye orada duruyor? Çocuk neden orada duruyor? O ne lan? O hangi hayvan oğlum? Köpek mi? Yo, köpek değil. Toynakları falan var. Sen küçük kaba bir kızsın falan diyor. O da diyor ananı gibi. <laughs> Gel lan buraya. Sana buraya. Ver lan o cipsi. Yiyeceğim oğlum. <laughs> Adam öldürecek ya, az kaldı. Hadi bu son olsun.
Takla atıp vurmayı denedi ama olsun, güzel. Ee, bu video bu kadar olsun gençler. Aşırı fail videoları izle izle. Ee, videoların artık hani fail, fail videoların artık aşırılığı çok kalmıyor demek istedim, anladınız. Ee, ama olsun, güzel bir videoydu bence. Yani güzel şeyler izledik. Umarım siz de beğenmişsiniz. Eğer yeniyseniz kanala abone, abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Zamanın birinde padişah kızını evlendirmek ister. Ama bir şehir efsanesi vardır, bir ejderha.